Katılımlarıyla bizi onurlandıran Alevi Bektaşi kurum ve kurumların temsilcilerini, isimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanı Sayın Mustafa Aslan şu an aramızdalar. Alevi Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Sayın Zeynel Abidin Koç aramızdalar. Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Genel Başkanı Sayın Ercan Geçmez aramızda bulunmaktalar. Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri Genel Başkanı Sayın Cuma Erçe aramızdalar. Ali Bir Kültür Dernekleri Genel Başkanı Sayın Seher Yılmaz Şengül aramızda bulunuyorlar. Her birlerine, her birine ayrı ayrı hoş geldiniz diyoruz. Ve Alevi kurum ve kuruluşlarının adına konuşmalarını yapmak üzere Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Genel Başkanı Sayın Ercan Geçmez'i davet ediyorum.
Sevgili canlar, analar, pirler, yarenler, yoldaşlar, kurumlarımızın kıymetli yöneticileri, Hacı Bektaş Veli'nin can dostları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evliyaların, aşk, erenlerin aşkıyla hünkârın sözünden dönmeyen canlar, bugün buradayız. Sözümüzü söylemeye geldik. Biz burada hünkârı anmaya geldik. Yeniden hünkârın huzurunda dara durmaya geldik. Bir kez daha hünkârın barış dilini yeniden dünyaya hatırlamaya geldik. Savaşlar yok olsun diye. Pirlerimizden aldığımız gerçeğin nefesiyle tarihimizi ve bizi yok sayanlara karşı karanlığın yarattığı cehalet çölünü kardeşlik ormanına dönüştürmek için Serçeşmemizin gözesine serpilmeye geldik. Alevisiz Alevilik yaratmak isteyenler tarih boyunca amaçları doğrultusunda hiç durmadılar. bin sekiz yüz yirmi altı yılında ikinci Mahmud'un marifetiyle el konulan dergahımız bin sekiz yüz otuz dört yılında başka bir inanca arka bahçesi yapılmaya çalışıldı ve dergahın içinde bir cami inşa edildi. Bugün kurdukları Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı eliyle dergahımız bir kez daha işgal altına alınmak isteniyor sevgili canlar. Canlar, yarenler, yoldaşlar, Osmanlı Pir Sultan'ın boynuna urgan geçirdiğinde, Şah Kalender'in kapısına dayandığında onlar tereddüt etmediler. İnandılar, dar ağacına gittiler ve direndiler. Canlar, yarenler, yoldaşlar, bugün bizim üstümüze yol düştü Pir Sultan'ın söylediği gibi. Dergahımıza sahip çıkacağız. Yolumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Hangimizin canı Pir Sultan'ın canından, Şah Kalender'in canından, ulu erenlerimizin canından kıymetlidir? Hangimizin kanı onların kanından daha kırmızıdır? En az bin yıldan bu yana kalbinde ve heybesinde çamur taşıyan canlar, çamur çarağının altında ihanet tohumları, içeride dışarıda, derste sırada, her yerde bulaşmış kara lekelerdir. Şimdi çamurlaşan kalpleriyle dergahımıza girmek istiyorlar. Ama bilmiyorlar ki ışığa çamur bulaşmaz. Hünkâr bizim ışığımızdır. Ve onu söndürmeye amaç edinenler yıllardan bu yana gerçekleştirdiğimiz anma etkinliklerimizi sabote ederek hünkârın öldüğünü iddia ediyorlar. Korsan etkinliklerde ölüm yıl dönümü diyorlar. Dostlar, hakkı bilmeyen ne bilsin hakka yürümeyi? Ölürse ten ölür, canlar ölesi değildir diyen bu yolun uluları, ulularını öldürtmeyeceğiz. Hünkârın kucağında yoğurduğu aslanla ceylanı yok sayanlar ne bilsinler aslanı, ne bilsinler ceylanı, ne bilsinler hoşgörüyü, ne bilsinler barışı ve sevgiyi. Değerlerimize, değerlerimize saldırıyorlar. Değerlerimizi dönüştürmeye çalışıyorlar. Bizim Yunus diyorlar. O da yetmemiş, şimdi bizim Hacı Bektaş diyorlar. Yeniden bir Hacı Bektaş yaratmaya çalışıyorlar. Yok öyle yağma. Yok öyle yağma. Yunus bizim. Yunus bizim. Yavuz sizin. Pir Sultan bizim. O bizim şahımızdır. Ebu Suud sizindir. Kerbela bizim. Muaviye sizindir. Biz yetmiş iki millete bir nazar bakanlar, doğadaki tüm canların yaşam hakkına saygı duyanlar, Şah Hüseyin'in çadırındayız. Peki siz neredesiniz?
Bugün içimizde koparacaklarına inandıkları bir grup Alevi ile canlarımızın yüzyıllardır izini sürdüğü dergahını misafir kartıyla ziyaret ettiriyorlar. Biz hünkârın huzuruna dün olduğu gibi bugün de turab olmak için geldik, gelmeye devam edeceğiz. Alevisiz Alevilik yetmiyormuş gibi şimdi kartlı Alevilik yaratmaya çalışıyorlar. Canlar, yoldaşlar, yarenler, bizim ziyaretçi kartımız itikatımızdır, itikatımız. Hünkâr Hacı Bektaş Veli anma etkinliklerini anlamayanlar, tarihinden kopartmak isteyenlere sözümüzdür. Açın gözünüzü, açın kulağınızı, söyleyin dilinize. Burası Alevilerin serçeşmesidir, serçeşmesidir. En kutsal mekanlarından birisidir. Bizim Kabe'miz insandır diyen Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin ve onun yoldaşlarının mekanıdır. Çıkarın kulaklarınızdaki tıkaçları ve dinleyin. Hakka yürüme erkanı dahi kendisi yürüten Şah Merdan Ali'ye ihanet ediyorsunuz. Siz yolunuzu ve erkanınızı üç kuruş için teslim edenler, bilin ki bu yol sizi affetmeyecektir. Affetmeyecektir. Canlar, yarenler, yoldaşlar, devletin dini olmaz. Devletin dini olursa, devletin dini olursa Maraş'ta Alevler katledilir. Devletin dini olursa Sivas'ta otuz üç canımız katledilir. Devletin dini olursa Çorum'da canlarımız katledilir. Devletin dini olursa bu katillerden hesap sorulmaz. Davalar zaman aşımına uğratılır. Devletin dini olursa sevgili canlar, cemevlerimize cümbüş evi derler. Devletin dini olursa sevgili canlar, kadın cinayetleri, çocuk istismarları, doğa katliamları meşrulaşır. Bilimsel ve laik eğitim sistemi çürür. Okullarda din derslerinin sayısı artar ve çocuklarımız bu psikolojik işkenceye maruz bırakılır. Size söz veriyoruz. Laik ve demokratik bir Türkiye için, yetmiş iki millete bir gözle bakmak için hep birlikte dün olduğu gibi bugün de mücadele etmeye söz veriyoruz. Onun için Aşık Hüdayi tarihlere ders verecek bir dörtlüyle hitap etmek istiyorum. Canan bizim canımızdır, teni bizim tenimizdir, sevgi bizim dinimizdir, başka dine inanmayız demiş Aşık Hüdayi. Canlar, yarenler, bize eşit yurttaşlık hak, biz eşit yurttaşlık hakkımızı istiyoruz. Anamızın ak sütü gibi helal olsa, helal olan kamusal alandaki haklarımızı istiyoruz. Ama bu devletin Alevisi olacağımız anlamına gelmiyor ve asla gelmeyecek. Kamusal alandaki haklarımızı istiyoruz. Adalet için istiyoruz. K P S S'de kazandığı halde işe alınmayan Alevi çocuklar için adalet istiyoruz. Zorunlu din derslerinde zorla namaza kaldırılan Alevi çocukların hakkı için, zorunlu din derslerinin kaldırılması için adalet istiyoruz. Sekiz bakanlıktan daha büyük bütçeye sahip Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kaldırılması için adalet istiyoruz. Biz Aleviler toplumsal yüzleşme istiyoruz. Bir daha bu ülkede katliamlar yaşanmasın diye Madımak Utanç Müzesi olmasını istiyoruz. Bizi yoksullaştırarak birbirimize düşmanlaştıranlara karşı toplumsal adalet istiyoruz. Canlar, sevgili yoldaşlar, dedelerimizi maaş ile yolundan döndüreceğine sananlar yolumuzu tanımıyorlar. Bizim dedelerimiz, analarımız, pirlerimiz ve yolumuz sizin gibi hadsizlere haddini er ya da göç bildirecektir. Alevisiz Alevilik yapmaya çalışanlar, yine yeni mi duydunuz Aleviliği ve Alevileri? Size kim don biçti? Siz kime don biçtiğinizi sanıyorsunuz? Tarihimizi, inancımızı satlık kalemlerinizin bir kalıbına sokmasına ve Turancılık sevdanızın kimliğimize sığdırmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Ben de var bir cihan, bu ben bu cihana sığmam diyen Aleviler size diyor ki, iki cihana sığmayan Alevileri o satlık kalemlerinizden sığdıracağınızda mı sanıyorsunuz? İki cihana sığmayan Aleviler sizin, sizden öncekilerin satlık kalemlerine sığmadığı gibi şimdi de sığmayacaktır. Bunu böyle bilesiniz. Sevgili canlar, yarenler, Biz Aleviler, milyonlarca Aleviler, Alevi örgütlerinin meşru kurumları olarak ne dergahımızın işgaline, ne milyonlarca işsizliğe, açlığa mahkum eden politikacılara karşı asla geçit vermeyeceğiz. Binlerce siyasetçiyi cezaevine koyan, on binlerce insana siyasi yasak getirip sarayının duvarını yükseltenlere asla geçit vermeyeceğiz. Bizleri düşüncelerinden ötürü cezaevlerinde konulan canlarımızla yalnız bırakmayacağımıza sizlerin huzurunuzda bir kez daha söz veriyoruz. Bilimden, akıldan uzak hazırlanan maarif modeline kindar ve dindar nesiller üzerinde toplumsal gerginlikten medet uman siyasetçilere ve sözümüz şudur. Biz bu ülkenin çeşitliliğine ve birlikte yaşamasına turab olacağız. Bir kez daha burada sizin huzurunuzda tekrar söz veriyoruz ki laik ve demokratik bir anayasa oluncaya kadar yetmiş iki milletin özgürlüğü için mücadele etmeye devam edeceğiz. Aleviler vardır, Alevilik haktır. Bunu böyle bilesiniz. Hepinizi, hepinizi Alevi Bektaşi Federasyonu adına, Türkiye Alevi Dernekleri Federasyonu adına, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu adına, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı adına, Alevi Kültür Dernekleri adına, Pir Sultan Adı, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri adına saygıyla selamlıyorum, aşk ile selamlıyorum, dost ile kalın. Eyvallah diyorum, eyvallah diyorum.